Efendim, bayram oldu. Bayram dedik. Arar şimdi çocuğumuz dedik. Gitmiş önce kaynanasını arıyor. Kaynana, baş tacı kaynanasını arıyor. Sen dedim ne yapıyorsun? Seni ben karnımda dokuz ay, hatta ben on ay taşıdım, tamam mı? on ay yani, ben biliyordum çünkü bir ay fazladan hamilelik sürecine girdim. on ay ben seni karnımda taşıdım. Sen nasıl dedim bunu yaparsın dedim. Hiç mi acımadın dedim. Anana dedim hiç mi acımadın dedim. Of diyor anne ya diyor. Sen diyor ne kadar diyor yaşlının kafasına girmişsin diyor. Yazıklar olsun dedim sana çocuğum. Yazıklar olsun sana. Ben bu kadar ben on ay boşuna taşımışım karnımda seni. Yastık sokaymışım karnıma daha iyiymiş bana daha iyi ana derdi bana. Bugün biliyor musun ne aldım? Kaynanam.
Babacığım, k- kandil kandili mübarek olsun.
Benim oğlan bir tane kız beğenmiş. Bana da resmini gösteriyor. Kızın işte her yere estetik yani. Daha ne diyeyim ben artık bilmiyoruz sanki bu işleri yani bizi de yutturacak. Oğlanı yutturmuş tabii, oğlanı da. Yetiştiremedik anam, yetiştiremedik. Biz bu oğlanı yetiştiremedik. Ben başından beri diyorum bu kadar saf yetiştirmeyeceksin. Bunları oturacaksın öğreteceksin. Kızlara her yere estetik bu kızların. Heh. O kızda estetik var, kesin var, kesin. O kadar güzel olamaz. Sonracığıma ben buna aşık oldum efendim. Ben, ben bu gerçek yüzünü göstereceğim o kızın. Bir, bir ay karantinaya alacağım eve. Geçsin o botoksları, ben ondan sonra göstereceğim benim oğlana. Bu kızı mı seviyorsun diyeceğim.